Evet gençler, soruya bakalım. Örnek 21. 4 özdeş matematik kitabı, 5 özdeş geometri kitabı bir rafta yan yana sıralanıyor. Buna göre herhangi iki matematik kitabının yan yana gelmeme olasılığı kaçtır? Önce tüm durumlar. 4 tane matematik. 1, 2, 3, 4. 5 tane geometri. 1, 2, 3, 4, 5. Bunlar kendi arasında nasıl yer değiştirir? Toplam 9 nesne, 9 faktöriyel bölü 4'ü aynı, 5'i aynı. Bunlar bizim tüm ihtimallerimiz. İstenen ne? İki matematik kitabı yan yana gelmeyecek. Önce geometri kitaplarını yerleştirelim. G, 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 G'leri yerleştirdik. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yer oldu. Bu 6 yere ne gelecek? Matematik kitapları. O halde 1, 2, 3, 4, 5, 6 yerden 4'ünü seçeceğim. O halde istenen durumlar 6'nın dörtlüsü. Tüm durumlar da şuradaki ifade. 9 faktöriyel bölü 4 faktöriyel çarpı 5 faktöriyel. Bunu hesaplayalım. 6'nın dörtlüsü 15'tir. Şunu hesaplayalım. 9, 8, 7, 6, 5 faktöriyel. Bunlar birbirini götürdü. 8 kere 6 48. Buraya böldük 2. 2 kere 7 14. 14 kere 9. Bunu da düzenlersek 3'e böldüm 5, 3'e böldüm 3, 5 bölü 42 yapar. Doğru cevap A seçeneğinde mevcut.